Merhaba arkadaşlar, Great Player'ın 3. bölümünde, Happy Wheels bölümünde sizlerle karşınızdayım arkadaşlar. En son hatırlayacağınız üzere oynamıştık. Yine Happy Wheels videoları 5 dakika olacak. Kısa olacak. Şöyle play now diyeyim arkadaşlar. Bu arada Hunger Games çekmeyi düşünüyorum. Bu oyunu oynamıştık sanki. Ama Pro Muro yazıyordu. Bu farklısı. Evet, adamı değiştik bu arada. Ben bu oyunu sevmiyorum ya. Bilmiyorum arkadaşlar ama sevmiyorum bu oyunu. Onu da belirtmiş olayım da kaydı. Kaydı, dur şöyle düzelteyim. Hop, heh, tamam. Happy Wheels'ta böyle kaymalar falan olabilir. Çünkü video ayarlıyorum şimdi. Başka site falan açılıyor. Kafası güzel bunun yani. Ha, bundan böyle geçiyoruz yani. Of of. O, bu nasıl bir oyun ya? Hiç sevmedim, alışamadım, sevmiyorum da böyle oyun olmaz olsun. Ama var. Oğlum geç. Bak. Bak. Beni sinirlendirme bak. Çok da çıkabilir yani, güvenmiyorum. Bam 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 bam. Glass cleaner. Ne demek? Oba, kazandım. Bu arada arkadaşlar facecam yok. Niye? Niye yok? Ben de bilmiyorum niye olmadığını. Bu ne, ikinci bölümüne mi geçtik? Yeniden başlıyor. Neyse bir el daha yapayım. Alıştırmalı olsun. Sonra başka bölüme geçeriz arkadaşlar. Ha, facecam yok. Neden yok? Neden yok? Ben de bilmiyorum neden yok. Ya yapasım gelmedi ya. Of. Şimdi top oynamaktan geliyorum. O çocuk düştü. Top oynamaktan geliyorum. Yüzüm terli. Leş gibi. Leş leş leş. Ya görmek daha iyi istemezsiniz. Ben diyeyim size yani. Yüzüm leş gibi. Leş leş leş. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Tipin bozuldu. Arkadaşlar şu yine dondu, kafayı yedi galiba. Ben yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar teknik bir sıkıntı olmuş. Teknik derken nasıl teknik? Yani bilmiyorum. Aa ya açıldı. Teknik geçti. Aslında video bitirecektim. Bak bitirmek istemiyormuş. İnternet gitmişti. Ya karpuzuna soktumun bölümü ya. Aa kaydı. Öyle acemi video çekilmez ya. Yok ne adamsın.
Aa, bunda turbo vardı değil mi? Fu du du. Hın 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 hın. Evet, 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 evet. Süt mısır. Bunun tekerleği yok mu lan? Yoksa kırdık mı? Ne yaptık? Evet, evet. Ya dur ya. Şimdi buna basınca ne oluyor? Aynen, karakter seçiyormuş arkadaşlar. Bunu da ilk defa öğrenmiş oldum. Yani ilk defa. Didit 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 didit. Didit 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 didit. Niye bağırdım ben de bilmiyorum. Niye bağırdım ben? Dur. Noel Baba ve çetesiyle oynayacağım. Neredeydi o? Ha, bu muydu? Aynen. Noel Baba çocukları mübarek çocuklara bayram yaptıracağına öküz niyetine çektiriyor gerizekalı. Çok sinirlendim. Geber. Çocuklar da öldü bunun yüzünden. Öküz. Aslında senin hep çocukları çekmen lazım. Sibop kafa. Beyinsiz. Çok sinirlendim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmeye hazırlanıyoruz. Çocuk öldü. Sen de öleceksin lan. Geber. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.